Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli genç arkadaşlarımız, şimdi sıra geldi coğrafya alanında birincilik ödülünü açıklamaya. Coğrafya alanında birincilik ödülünü kazanan öğrencilerimiz Trabzon Of Fen Lisesi'nden Sayın Esat Küçükbekar ve Muhammed Mustafa Yılmaz'ı kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, coğrafya alanında birincilik ödülü kazanan öğrencilerimiz Trabzon Of Fen Lisesi'nden Esat Küçükbekar ve Muhammed Mustafa Yılmaz şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızdan birincilik plaketlerini de alacaklar. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Evet. Birinciler dendi. Şimdi dokuz, dokuz bin lira da bunlara veriyoruz. Değil mi? Şimdi yani Mustafa Bey oflu olduğu için yapmadık bu işi. Tebrikler. Sağ olun.
Evet, tekrar Esat Küçükbekar ve Muhammed Mustafa